Efendim merhabalar. İstanbul Arnavutköy Balaban yüz üç ada altmış beş parsel sekiz bin iki yüz metrekare tek tapu arsamızın çekimlerini yapıyoruz. Arazimiz tepe konumda olup karşı taraftan orman manzaralı ve arazimizin şu cephesinden göl manzaralıdır. Drone çekimleriyle daha detaylı resimler göstereceğiz. Hemen yan taraftaki komşularımızı göreceksiniz. Bu şekilde yerleşim alanları mevcut. Elektrik, su hatları, doğalgaz hatları hemen yan taraftaki eee, ana caddeden geçmekte. Araçla yaz kış üzerine kadar girebileceğimiz bir yol mevcut. Alan müşterilerimize şimdiden hayırlı olsun.